Efendim kaldığım yerden devam ediyorum. Frostpunk'ın son bölümüne hoş geldiniz. Artık bu bölümde bitireceğiz. Çünkü e, fırtına geliyor. E, hadi Allah sonumuzu hayır etsin. Evet. Karakolları sökeceğiz. Kar oyuklarından kurtaracağız. Jeneratör güç dengelerini açacağız. Yiyecek depolayacağız. Kömür depolayacağız sonra. Yiyeceği depolamak için şöyle yapıyoruz. Evet. Bir saniye. Ee, şuradaki otomatını alabilir miyim senden rica etsem? Al. Tamam. Buraya on kişi gerekli. Uy. Şuradakileri çorbaya dönüştür. Ne diyor? Kaçak çocuk. Yeterli yiyecek payı yok. O da ölecek. Durdur onu. Stop him. Oh, yüz yetmiş sekiz kişi boş. Doldur anacım, doldur. Doldur. Avcı hangarları doldur. Bekliyor. Gel abi. Oh, bilim adamları varmış burada. Getir abi. Sınır iki. Keşke üçüncüyü de halletseydik. Ver bir kömür daha. Kömürü depolayalım bayağı. Yok yok, orada şey var. Evet, ekizciler araştırıldı. Tam üç oldu yani. Avcı gereçlerini araştırmadan önce şunları araştırsak mı? Bir ısıtmayı tamamlayalım biz de. on altı kişi evsiz burada. Yeterince odun mu yok? Ne? Çünkü odun şeyini upgrade etmedik. Neyse, bekleyeceğiz. Getir getir, yemek getir. Bekleme abi. Metal işçi kampına gel. Bana beş kişi daha lazım. Sen de buraya gel. Bir saniye. Donmaya başlamış mı? Daha başlanmış. Bunlar da geldi. Afetzedeler kurtarıldı. Gel abi. Buraya giden var mı? Var. Buraya giden yok. <sighs> Soğuk. Jeneratörleri araştıralım. Odun lazım şu an. Büyükçe. Şu aşırı yüklemeyi araştıralım hemen.
Abi bilmiyorum. Daha çok araştır araştırma şey yapılıyor mu? Bundan farklı. Şu an kaç mesela yüzde? Yüzde iki yüz dört. Potansiyel yüzde iki yüz on. Daha fazla oluyor mu hiç bilmiyorum. Bekliyor herkes. Sen buraya yürü. Sen buraya yürü. Son bu son teslimat olsun. Ondan sonra çekelim karakollara. Sen de buraya gel. Tamam. Tamam, son teslimat hallettik değil mi? Sök bu karakolu. Gelin acılar. Gel hele. Gel buraya çabuk. Oh, iyi yararlandık ya. En fazla herhalde bu kadar. Getir. Getir. Koş abi. Buraya koşman gerekiyor bu arada. Tamam. Ondan önce şunu araştıracağım. yüzde iki yüz yirmi dört. Keşfet. Büyük krater. Dağılmış konvoy mu? Dağılmış konvoy. Ay. Hadi yürü. Tamam, bunu araştırdık. Isıtma. Bu. Her şey geliyor abi şu an. Çorba yapıyoruz değil mi? Gelen kaç? Yiyecek. Of. Yiyecek. Bir saniye, düzgün olmadı şu. Yap abi, yap abi, yap abi, yap abi. Hangar lazım şu an ya. Köpek gibi hangar lazım. Yap, yap, yap. Yiyecek lazım. Hepimize ye- Ah! Al teknolojiyi, geri gel. Sen bir şuraya doğru gelsene. Sen de buraya doğru yürü. Gel abi, seni yıkıyoruz şu an. Dağıt. Yık burayı. Ya da dur amına koy.
Tüm ha, okey. Tamam, bu da araştırıldı. Bunu araştırmaya gerek yok. Şunları araştıralım, ne diyorsun? Jeneratör hazır. Güzel. Keşfet, devam et. Büyük krater. Gel buraya. on dokuz kişi getirdi. Biz beş tane daha yapmamız gerekiyor şeyden. Getir, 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 getir. Ne kadar varsa getir. Sen de gel meteor kampına. beş kişiye daha e, kurmamız gerekecek. bir, iki, üç, dört, beş. Tam oldu. Oh, şükürler olsun. seksen beş çocuk barınakta değilmiş. Ne oluyor? Aç anne. Siktir git. Ne, umut azaldı mı? Kullanışlı bir teknoloji elde edeceğiz. Çabuk dön. Hızlı olun. Allah'tan otomasyon bastım ya. Takviye edilmiş barınak. Yürü abi buraya. Senden şunu isteyeceğim. Ha. Senden çocuğum olsun istiyorum. Gözleri senin gibi mavi. Bir tane bundan yapsana. Hadi hacı bundan bir tane. Odun lazım olur mu? Siktir et şu an. Bir tane yetiyor zaten. Çabuk. Ay! Geri gel.
Tamam. Onu getiriyor. Şunları araştıralım. Yeni otomaton geldi değil mi? Otobot geldi. Tamam. Otobot. Şöyle şöyle böyle. Güzel. Geri gel. yüzde otuz üç daha az harcasın onlar. Evet. Tıt. Hadi çocuklar gelin de. Şimdi kaç geliyor? Yiyecek. Çiğ gıda yedi yüz altmış beş kazanıyormuşuz. Yani bir tane daha şey mi yapalım diyorsun? Bir tane daha şey yapalım o zaman. Yemek, yemek A ne? Yemek A ne? Yemek A ne? Hayır. Gö- gönder. Ko- bunları da abi disband et. Tamam. Bunları da buraya getir. Kömür geliyor. Tamam. Bu da halloldu. Şunları da halledelim. Güzelce çiğ gıdamız geliyor acı. Evet. Tamam, yetiştik ya. Jeneratör verimlilik geliştiricisi. Kaç harcıyor? yüz seksen altı saat başı. seksen altı kilodur o. Bir saniye, bir şeye bakacağım. Tamam. Tüm evlere gidiyor. Yapmadığımız başka ne var? Sağlık bakımını yalıtalım o zaman. İçeride. Hani herhangi bir olağanüstü durum olursa diye. Çok heyecanlıyım. <laughs> Bak otobotlara her şeyi hallettiriyorum ya. Şu şehrimizin çevresini böyle saralım, ne diyorsunuz? Şehrimizin.
Çiğ gıda, çelik, komur, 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 komur. Tamam. Burada kalmamış. Burayı kapat. Bıça, bıç bıçhaneler kapatılsın. <sighs> Evet, sağlık bakımı yalıtımını araştırdık. ikiyi de araştıralım. Get going. Time to earn your bread. Toplam üç yüz üç bin küsur siktir et. Ne diyor? Atölye çalışanlara. Ya let them pray ya, boş ver. Modumuzu yüksek tutalım. Yani bir sürü dokuz tane mühendishanem var ya. Keşif endüstri falan filan. Tıbbi otomasyon falan filan. Bunlar geç. Doktorlarımız var bizim. Hadi bir fantezi yapalım. Ver oradan. Ver oğlum bir tane daha otomasyon oradan. Abine. Abime bir buçuk. Abime bir buçuk otomasyon. <laughs> Abime bir buçuk otomasyonunu vereyim abime. Aç bunu da. Abime bir buçuk otomasyon geldi mi? Gelmemiş. Ne demek gelmemiş ya? Abim diyeceğim şimdi. Fırtınaya hazırlan. üç gün. Malzeme kavgası. Fuck you bitches. dört yüz altmış. Umut. Mabet yakınında çalışıyor. beş yüz küsür. Oy. Oy. bin dört yüz odun. Hayır be. Siktirin gidin. Fuck off vel ya. Hadi bakayım. Aa, burada zaten otomaton varmış la. Her yerde otomaton varmış aslında. Bu ne yapsın bu? Bu abi. Bunu, bunu burada çalıştıralım. Bıçkı evi menzil geliştirmesi aktif. Seni tıbbi falan mı? Dur dur, atölyede, fabrikalarda bunu araştıralım. Çocuğu buraya atmayalım sonra.
Bir saniye. Depo. Depo ver abine. Abine depo. Her yeri araştırdık abi artık. Bundan sonra da gelse ne yapayım yani. Ne diyor? Feriştah'a gelse kusmam diyor. Ay, sardı kaç dakika olmuş bakıyorum. on beş dakika olmuş. Tıbbi otomaton. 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 Kanka seni şuradan alalım biz. Gel. Şuraya mühendisleri verelim. Mühendisler daha çok çalışır. Gel hadi sen de buraya gel. Kasıyor lan, what the fuck? What the what? What the what? Komur. Ay! Çiğ gıda. Yiyecek payı. Yiyecek payı. Çiğ gıda. Yiyecek payı. Çiğ gıda. Yiyecek payı. Bu ne lan bele? Aha. Efendim kız. Aa, zaga be. Neyse siktir et. Adam bok gibi zaten. Amcık. Para şeyimiz yoktu. Çiğ köftemiz yoktu. Çiğ köfte verme, veremedik adama o zaman. Bir yemekhane yapalım şuraya bir tane. Hadi bakalım. Hayırlı olsun. Abi kütür kütür kasıyor bak, sikeceğim ama. Bak GeForce Now'dan oynuyorum bir daha bak. GeForce Now'da kasan şey kasmıyordu bu arada. Niye böyle oldu hiç bilmiyorum. İnternetim de gitmiyor. <laughs> Yani sevgili GeForce şey Nvidia ekibi lütfen lütfen ya. Ya abi şöyle bir on, on sekseniniz varsa abi lütfen ya, on seksen ya. I need on seksen. Yani kuytuda köşede bir şeyiniz varsa hani rica ediyorum. Yık onu. Yemekhane yalıtımını araştırmış. Ne araştırdık ya. Ya hocam kuytuda köşede şöyle elinize attığınız yerde e, şeyiniz varsa hani rica etsem alayım ya. Hani küçük de olsa. Mühendisler mi çalışıyor burada? Tamam. yirmi dört saat çalışacaksınız lan. yirmi dört saat lan. O yemekler yapılacak aga. Modern otomatonlar.
Moraller yerinde. Hadi bakayım. Ya aslanım. Hadi bakayım. Bu yemekler yapılacak aga. Oğlum hadi artık ya. Kışa hazırlanmak istiyorum ben. Çalış lan yirmi dört saat. Sikerim lan sizi. Geldi. <sighs> Şehirde fırtına çıktı. Evet arkadaşlar. Son bölüme hoş geldiniz. Şiddetli bir fırtına şehirde tozu dumana kattı ve jeneratör kuvvetli rüzgarlar yüzünden zarar gördü. Korkmuş insanlar titreyerek pencereden dışarı seyrediyor. Soğuk çok sert olacak. Avlanmak imkansız olacak. Seralarda toprak donacak. Depolanmamız yiyeceklerle bunun üstesinden gelmeliyiz. Şehir. City must survive. Aa, niye çekmiyor? Niye çekmiyordu ki? Allah Allah. Dur, kameram gitti çocuklar. Sorun yok ama. Fırtınaya, fırtınayı atlat. Hazırlamak için elimizden geleni yaptık. Zamanımızı bitiremedik ama artık bunun önemi kalmadı. Düşen sıcaklığa dikkat et ve fırtına bitene kadar hayatta kalmaya çalış. Ne demek ya? İşte tamam oldu. Öf ama ne boş yapıyorsunuz ya. Ha, mis gibi çalışıyoruz işte. Hadi. Şu müziğe bak ya. Dö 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 dö. Rö dö dö. Hadi bakalım. Nasıl lan umut niye ara bu kadar düştü? Hop yükseltelim umudumuzu. Atmosfere bak ya. Öf öf öf, kasma lan kasma lan. Lan kasma lan, Allah belanı lan. Tamam yeter gari, bu çocukları salıyorum ben o zaman. İyi hadi gidin de ailenizle falan uğraşın. Yok. Yok. I-ı. Kapat. Mühendishaneleri kapatıyorum şu an abi. Ev. Aa! Mühendishaneler kapatılsın. Kapat aman koyayım, o ne öyle. Aç burayı. Şuraya bir tane buhar merkezi. Şuraya da bir tane buhar merkezi lazım.
Ne diyor? Çökme tehlikesi. Beni sürekli bilgilendir lan. Oh. Oy. Bak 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 hele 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 hele. dört değil mi? Tamam, hepsi dört. Güzel. Eksi yüz derece madenler çöküyor. on gönüllü. Azalt, boş ver, siktir et. Sorun yok. Dayanırız. yüzde seksen mi? Pil gücü... Aa, ne diyor? Pil gücü düşük diyor. Bir saniye çocuklar. Ne kadar pilim var benim? yüzde on beş. Olur olur. Ya işte telefonla çekildiği için ne yapalım? Birazcık idare ettik işte. Da bayağı. Ver abi inanç koruyucularına. Yok, huzursuzluk değil. Şu an umut lazım bana. Kömür kesintisi. Hayır, yine de yaparız. Yine de yaparız. Sorun yok çocuklar. O kadar kömür biriktirdik amınım. Manyak mısınız? Kömür damperleri var burada işte abi. Ay ne oluyor? Hasta olmayan lan. Rüzgar kendi düşüncelerini... Oy düşünsene böyle olduğunu. <sighs> Diye diye. Yok yok bir şey yok bir şey yok. Kömür hırsızlığı. Gönder amına koyayım, ne yaptınız siz? Ne oluyor lan? Haydi. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hafif soğuk yanı. Abi siz nerede çalışıyorsunuz ya? Ha, buralarda gidip çalışan var. Puh. on beş. Bu sayı cidden beni kötü şey yapıyor. Abi. Abi. Hakikaten şu an bu arada damper lazım. Damper istiyorum buraya. Nasıl düşünemedin ya? Aptal. Şimdi bundan bir tane. Bundan böyle, böyle, böyle. Bir tane de böyle istiyorum. Kömür damperi bizim için her şey şu an. Hadi. Tamam. Hüt hüt hüt. on kişi buraya, on kişi buraya, on kişi buraya, on kişi oraya. Hadi beş dakikamız kaldı.
Hadi oğlum. Dayanırız ya. Dayanamaz mıyız? Dayanırız dayanırız hadi. Dayanırız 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 dayanırız. Rahat dayanırız. Hadi oğlum. Şafak öncesi karanlık. Efendim mühendislerimiz biri acil sizin gibi yeni veriler hesaplayan fırtına birkaç gün geçecek. Ancak fırtınadan sonra sıcak büyük ölçüde düşecek. Bizi hiçbir şey soğuktan koruyamaz. Panik yayılmaya başlıyor ve insanlar umutlarını yitiriyor. Ee... Yiyeceğimiz var. O yüzden sorun yok bence. Hala abi benim kamera gitmiş ya. Kamera gidip gidip duruyor. Tamam evlerinde kalın abi, ne diyeyim. Bitiyor işte. Hadi hadi. Bir saniye. Aşırı aşırı yeni. Oh. G G. Bitiyor oğlum, bitiyor işte. Sonunda bitiyor abi. Bitiyor abi. Şükürler olsun be. Abi bir gün dayanıyoruz ve bitiyor abi. Şöyle bir gün dayanıyoruz ve bitiyor. Sonunda be. Hadi. Hadi hadi. Cehennem, cehennem dondu mu? Evet. Hadi. Panik yayılıyor. Evde kalsınlar. Boş ver. Boş ver. Evde kalsınlar. Sorun yok. Zaten pek kimse çalışmıyor amına. yüz elli bir kişi hasta. Hadi. Hadi artık. Kızın dönüşü. Aa! Aptal kız neredesin? Neredeydin? Evlerde kalsınlar. Kalın abi. Bitti bitti zaten. Hadi bakayım. Hadi hadi hadi. Hadi abim hadi. Hadi hizmet ver köpek. Hadi bakayım. Tamam bitti. Oh! Tamam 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 tamam. Dur dur kapatıyorum kapatıyorum. Oh. Tam zamanda kapattık. Tam zamanda kapattık ama. Ne diyor? İşler durdu. Efendim birçok insan evde aileyle birlikte kalarak içi, kalmak için iş yerlerini terk etti. Sadece tıbbi tesisler çalışıyor. Bütün şehir, bütün şehir nefesi tuttu ve sonlarının gelmelerini, gelmesini bekliyorlar. <sighs> Eyvah! Bu ne? Hadi çocuklar sıkın dişinizi. Bitti. Güzel günler bizle. Güzel günler bizle hadi. <sighs> Fırtına bitti. Rüzgar kesiliyor ve sıcaklık artmaya başlıyor. Şehir, şehrin üzerine birkaç bir, ürkünç bir sessizlik kap, kaplıyor.
Başarım da aldık. Kurtarıcı diye. Bitti. İnanamıyorum. Nihayet bitti. We made it. Hayatta kaldık. Başardık. Hayatta kaldık. Küçük bir toplum olarak başladık. Birkaç mülteci. seksen insan. Yemek yok. Eski alışkanlıklar. Önce kemerleri sıkmaya karar verdik. Ana öğünümüz yetersiz çorba oldu. Hadi abi hadi bitiyor. Bir dakikam kaldı ve her gün bir zahmetti. Biz de uyum sağladık. Akşam ibadeti, inanç korucuları birlik kurdu, hasta kitleler, kriz vardiyaları. Biz yaptık burada bunları. Bizim dönemimizde oldu. Yine de sanırım çizgiyi aşmadık. İnanç bize güç verdi. Hayatta kaldık. Hadi oğlum yirmi, yirmi saniyemiz var. Evet. Yeni Londra altı yüz seksen iki insanlar eksi otuz derece. Hadi. Tamam on saniye on. Hadi hadi. Çocuklar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Lan dur lan, kaydı bitireceğim. Kaydı bitireceğim. Alo.